وَاَمْطَرْنَا ve yağdırdık demek bu. Matar yağmur demek Arapçada. Amtarna yağdırdık. Aleyhim onların üzerine. Mataran bir yağmur. Onların üzerine öyle bir yağmur yağdırdık ki olur. Bu geldiği için şu mef'ulü mutlak gelince وَاَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا onların üzerine öyle bir yağmur yağdırdık ki demiş Cenab-ı Hak. Fanzur bak, şimdi bak, şu halde bak, nazar et. Keyfe kâne âkibetul mücrimin. Mücrimlerin akibeti nasıl olmuş? Sonu, mücrimlerin akibet son demek. Mücrimlerin akibeti yani son halleri nasılmış? Bak diyor Allah Azze ve Celle. Bu ifadesiyle yağdırdığı bu yağmurun ne kadar kötü bir şey olduğunu, artık üzerlerine asit mi yağdı, kireç mi yağdı? O bölgede <clears throat> sınırlı da olsa yapılan bazı çalışmalar veya böyle bireysel çabalarla olabilir. Çünkü bildiğim kadarıyla bilimsel çalışmalara kapalı bir bölge. Neden orasını çok iyi bilmiyorum. Ya siyasi sınır dolayısıyla işte İsrail, Ürdün vesaire bundan kaynaklı ya da özellikle kapatılmış çalışmalara veya giriş çıkışlara bu anlamda. Fakat bölgenin mevcut haliyle yüzey şeyi bile, yüzeydeki durum bile çok şey ifade ettiğini söyleyen böyle kişisel araştırmacıların şeyleri var. Yerli yabancı.
Hiçbir canlı yaşamadığı bilgisi var hocam.
Evet, canlı yaşamadığı bilgisi var, doğru. Öyle bir şey duydum. İşte gökten yağdığı veya gökten yağan özel bir maddeden bahsediliyor. O bölgeye has olarak, o bölgede bulunduğu böyle bir şey. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin biz oraya öyle bir yağmur yağdırdık ki وَاَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا. Bu tabi gökten yağan her şeye yağmur deniyor. Bu su olması gerekmez. Yani asitte yağdığı zaman asit yağmuru oluyor. O da benzer şekilde yağmur. Cenab-ı Hak onların üzerine öyle bir yağmur yağdırmış ki Ve bunlarla onun akıbetini, helakini getirmiş, sonlarını getirmiş. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ. O zaman başka ayetlerdekilerle birlikte düşündüğümüzde bu kez altı üstüne getirilen veya üstü altına getirilen فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا, önce üstü altına getirilen sonra da üzerlerine böyle bir yağmur ile tamamen oradaki hayatiyeti, canlılığı bütünüyle yok eden, yani üst üste kat kat azaptan bahsedebiliriz. Bu onlar için azap olduğu kadar sonrakiler için de Kur'an'ın anlattığı bu sıra ile gerçekleşmiş bir olayı, geçmişten gelen bir olayı Cenab-ı Hakk'ın söylediği şekliyle harfiyen bizlerin dönüp keşfetmemize bakan bir, ne diyelim, ilahi ve bildirim, ilahi bir mucize olarak önümüzde duruyor. وَاَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا, onların üzerine öyle bir yağmur yağdırdık ki, devamında yine önceki ayetlerde olduğu gibi gidip bakmayı emreden, araştırmayı emreden bir ifade var. Fanzur, yani yaptık ama sen sadece bil diye değil, tersine orada buna dair işaretler bıraktık. Git araştır, incele, incele, yokla, gör gibi ifadelerle وَتَرَكْنَا ف۪يهَا آيَةً, orada biz bir ayet bıraktık. Orada biz buna dair incelemeye için iz bıraktık, kanıt bıraktık gibi ifadeler önceki derste hatırlarsanız bunu dikkate alan bir inceleme yapmıştık ayetler üzerinden Hz. Lut Aleyhisselam'a ve kavmine dair. Dolayısıyla da burada da benzer bir durumu görüyoruz. Cenab-ı Hak üzerlerine öyle bir yağmur yağdırdık ki وَاَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا, bu da belli ki azabın sonrasında, yani üstü altına getirildikten sonra onlara yaşatılan, üzerlerine yaşatılan bir şey. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ, mücrimlerin akıbeti bak bakalım nasıl olmuş. Tabi dünyada hali hazırda hem egemen güç olmaları bakımından batıl cephesi, hem sadece siyasi manada egemenlik değil, aynı zamanda bilim süreçlerinde de egemen olduklarından bu türden hususların ortaya çıkmasına dair belli bir rezervleri olabilir ama bugün yarın illaki hakikat kendisini ortaya vuracaktır. Hakikatin ortaya çıkmak gibi bir huyu var. Cenab-ı Hakk'ın bu kadar iddialı ifadelerle söylediği hususların eğer tersi söz konusu olsaydı o zaman bunları ortaya çıkarmak ve Cenab-ı Hakk'ı yalanlamak için pek hevesli olurlardı. Belli ki ortamda böyle bir şey olmadığına göre o zaman vaziyet tam tersi demektir. Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği, haber verdiği, hatta koduna bile, yani fi ednel ardı, yerin, bu bölge biliyorsunuz yerin en aşağı kod bakımından en düşük noktasıdır. Oraya varıncaya kadar haber verdiği bir coğrafya burası, bilinmedik bir yer değil. Ama dediğim gibi bunun bu yönde araştırmaya, incelemeye ve Cenab-ı Hakk'ın haber verdiği süreçlerin yaşandığına dair bilgilerin ortaya çıkmasını birileri şiddetle engelliyor olabilir. Hatta benzer şekilde başka coğrafyalarda yaşanmış ve yine helak ile sonuçlanmış. Bu Allah'ın haber verdiği bir şey. Ama benzer durumda olup da yine Cenab-ı Hakk'ın helak ettiği ancak Kur'an'da geçmeyen yerlerde bile benzer bir rezervi koyuyorlar. Mesela bu nereydi? İtalya'da mıydı? Pompeo, evet. Orada söz gelimi muazzam bir helak yaşanmış, değil mi? İnsanlar kaskatı tam da hareket halindeyken, hayatın tam ortasındayken üzerlerine kapanan bir azap ile kaskatı kesilmişler. Belli, şu an kaskatı halde orta yerdeler ve bu şehrin yine benzer şekilde bu ve buna benzer bir boyutta fuhuş ile ünlü olduğu şeylerinden belli. Yani evlerin kapılarının önündeki hala kazılı bulunan işaretlerden bile belli. Kullandıkları eşyalardan, eşyalar üzerindeki iğrenç figürlerden, sokak işaretlerinden, her şeyden belli. Şehirde bu anlamda, yani cinsel manada ilişki, günah her türlü boyutuyla meşrulaştırılmış ve işlenir olmuş. Bu kadar aleni, şehrin belirgin yüzü bu, yani görünen yüzü bu. Normal insanlar gezip dolaşırken bile şu anda turistler orada bu tür sahnelerle sürekli karşılaşıyorlar. Bu böyle olmasına rağmen ve helak ile bunun arasındaki ilişki bu kadar görünür olmasına rağmen işte gidip gezip dolaşanlar oradaki rehberlerin sürekli buna karşı, yani böyle bir ilişki yok, Burası normal işte lavlarla veya bir şekilde doğal bir afetle helak olmuş bir yerdir. Şehrin bu yönüyle ünlü olması, bu yönün öne çıkması diye bir şey yok. Burası bir ticaret kenti. Her ticaret liman kentinde olduğu gibi bu tür şeyler olabilir gibi bunu insanların aklından geçirmesine bile fırsat vermek istemiyorlar. Şeytan Allah Azze ve Celle'nin geride bıraktığı bu kadar belirgin, hatta bağıran diyebiliriz, bir ayetin bile üzerini kapatmayı becerebilirken bizler Cenab-ı Hakk'ın haber verdiği, yerinde ayetler bıraktığını söylediği وَتَرَكْنَا ف۪يهَا آيَةً, orada ayet bıraktık dediği ve akleden kimseler لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ, araştıracak, inceleyecek kimseleri bu yönde teşvik ettiği, hatta kışkırttığı, gidin bakın, fandur, bak diye emrettiği süreçlerde maalesef zayıf kalıyoruz, etkisiz kalıyoruz. Seküler taraf sahayı domine etmeye devam ediyor. Peki.